Merhaba arkadaşlar. Taksiden, daha doğrusu sokaktan bir yayın daha. Bugün e, arabamı yıkatmaya getirdim taksiyi. Taksici olunca arabanın düzenli bakımını yapmak, temizliğini yapmak gerekiyor. E, sık sık içini elektrikli süpürgeyle temizliyorum. E, ve haftada birkaç defa en az. E, bir şeyler kalmış mı e, onlara bakıyorum ama dışını da birkaç haftada bir temizletmek gerekiyor. Gerçi İngiltere'de çok sık yağmur yağdığı için e, yağmur temizliyor dışını ama yine de temiz olmasına fayda var. Benim bir, bir ay kadar oldu zannederim yıkatmadım. Şimdi arabamı e, yıkamacıya getirdim. Şöyle arkamda gördüğünüz gibi yıkamacı var. E, genelde yıkamacılar İngiltere'de Arnavut kökenli oluyorlar. Arnavutlar yıkamacı. Mesela lastikçilerin, lastik tamircilerinin çoğu e, Kuzey Irak Kürtlerinden, Kürdistan'dandır. Kendilerini Kürdistanlı olarak tanıtmayı seviyorlar. Biz de öyle diyelim. E, çok lastikçi var Kürdistanlı. Belli meslek gruplarını belli, belli e, ülkeler e, ele geçirmişler. İşte kebapçılar daha ziyade Türklerdir, berberler Türklerdir e, filan. E, fish and chipsler daha önce Rumların elindeymiş, Greeklerin elindeymiş, Kıbrıs Rumlarının. Şimdi Türklerden de çok var e, girenler. E, evet. Arabayı temizletmek gerekiyor çünkü e, geceleri alkollü insanları taşıyoruz. Yani benim arabamda hiç olmadı, şahit olmadım ama olabiliyor ve o korkuyla da yaşıyorum. İnsanlar alkollü olduğunda kendinde olmuyor, arabaya kusabiliyorlar. İşte bazen yiyecekle binmek istiyorlar. Yasak olmasına rağmen bir şeyler yiyorlar filan. Muhtemelen alkol alınca acıkıyorlar. Kebapçılar o nedenle gece yarıları çok iyi çalışır. Veya publara yakın e, kebapçılar çok iyi prim yaparlar. Kuyruklar olur. Ben alkol aldıktan sonra evin önüne kadar götürdüğüm, sonra da kebap almak için geri getirdiğim müşteriler biliyorum. Yani e, alkollü olduklarında ille bir kebap yemek istiyorlar. Bazen de arabanın içine kusabiliyorlar. Ben birkaç defa tam müşterinin kusmasından geri döndüm. Onun için arabamda poşet bulunduruyorum. Hemen anında onlara poşet veriyorum ki arabanın içine kusmasınlar. Öyle bir iki defa poşetle kurtardık. Bir defasında da uzun yola götürdüm. Tam indi ve kustu adam. Allah'tan arabanın içine kusmadı. Ee, bu yönüyle hani gece müşterisi taşıdığınızda özellikle veya çocuklu kadınlar falan taşıdığınızda arabanın hızlı bir şekilde kirlenmesi söz konusu olabiliyor. E, temiz tutmak gerekiyor. Böyle ayda bir falan yıkatıyoruz. Mesela kaça ben e, on beş pound'a yıkatıyordu, yıkatıyor idim iç dış ama şimdi başka bir yere geldim. Burada yirmi pound'a yıkatacağım. Bugün cuma, Taksiciler için, kebapçılar için cuma, cumartesi günleri kutsal günler. Yani müşterilerin çok olduğu günler, e, yoğun çalışma günleri. Ben gündüzleri değil daha çok akşamları çalışmayı tercih ediyorum. Şu an İngiltere'de hava kararmak üzere. Akşam ezanı vakti girdi. Ezan okunalı bir on on beş dakika oldu. E, İngiltere'de zaten çok da güneş görmüyorsunuz. Hava hep böyle kapalı oluyor. Flu oluyor. Yazın ancak açık hava ve güneş görebilirsiniz. E, nasipse bugün böyle bir posta çalışacağım. Sonra gece tekrar çalışacağım. Yani e, gece yarılarına kadar bugün çalışmayı düşünüyorum. E, izleyicilerin merak ettiği konulardan birisi de şu zannederim. E, yani İngilizce konuşuyorsun müşterilerle, gelenlerle. Nasıl şakır şakır İngilizcen mi var filan diyorlar. Hayır, şakır şakır İngilizcem yok. Yani burada İngilizcenin şakır şakır olması gerekmiyor. Burası emperyal bir devlet veya post emperyal bir devlet olduğu için, yani Britanya İmparatorluğu'nun devamı olduğu için her dilden insan, her ırktan, her milliyetten, her coğrafyadan insanlar var. Keza o kültürlerin, o milletlerin kültürleri, yiyecekleri, giyecekleri, müzikleri, her şey buraya girmiş. Yani dünyanın her yerinden bir parça burada bulabilirsiniz. Dolayısıyla İngilizceyi yanlış konuşan, doğru konuşamayan, farklı telaffuz eden insanlara karşı İngiltere'de, Amerika'da da muhtemelen öyledir, ciddi bir tolerans var. Yani doğrusunu söylemeye çalışıyorlar ama siz eksik veya yanlış konuşuyorsunuz, yanlış pronounce ediyorsunuz diye sizi kimse kınamıyor. Ya burada İngilizce okur yazarlar var. Burada okumuş ve yazmış olanlar, bunlar aynı zamanda konuşabiliyor. Sadece okur yazar olanlar var. İşte akademisyenler falan böyle başka bir ülkede öğrenmiş, okuyorlar, yazıyorlar ama konuşmaları zayıf. Ben bu kategoriye girebilirim ama konuşmam da e, taksiyle birlikte veya kebapla birlikte gelişti. Sadece konuşanlar var İngiltere'de. Mesela kebapçılar böyledir. Erken yaşlarda gelmiş, burada eğitim almamış. Eğitim alan çocuklar okuma, yazma, konuşma hepsini düzgün yapabiliyorlar. Ama İngiltere'de eğitim almamış. Mesela gemiden atlayıp gelmiş Türkler, Kürtler, Araplar, pek çok millet var. Kaçak yollarla, kanaldan, botla geçmiş. Bunlar uzunca yıllar kaçak yaşıyorlar ve işte kebap sektörü gibi farklı sektörlerde sadece konuşmayla İngilizce öğreniyorlar. Mesela bunların çok güzel konuşmaları oluyor. Hatta müşterilerle şaka yapıyorlar. Ama bunların mesela okuma özürlü oluyor pek çoğu. Bir evrak geldiğinde okuyamıyor. Mesela benim çalıştığım kebapçıda önceden böyle birisi vardı. Müşterilerle çok iyi ilgilenir. Her türlü bel altı, bel üstü şakalar yapar. Ama bir mektup geldiğinde bu mektup ne diyor anlayamaz, okuyamaz. Kelimeyi bilir ama kelimenin İngilizcesini gösterseniz o kelimeyi onun o olduğunu bilemez. Böyle çok insan var.
Ee, okur olup yazar olamayanlar var filan. Böyle farklı farklı ama sonuç itibariyle İngiltere'de sizin konuşmalarınıza e, insanlar kendini uydurmaya çalışıyor. Yani arka arkaya kelimeleri sıraladığınızda da insanlar onu anlıyorlar. İşte mesela I go today, I go yesterday, I go tomorrow dediğinizde insanlar sizin zaman kipi kullanmanızı beklemiyor. Sizi anlıyor ve size karşılık veriyorlar. Benim de harika bir İngilizcem yok. Yani burada işte kebapçıların yes please, kes please İngilizcelerinden daha öte. Ee, okuduğumu anlayabiliyorum. Okuma tarafım daha güçlü akademisyen olmaktan dolayı. Yazma tarafım bir miktar zayıf olsa da yeterli, doğru kelimeleri yazabiliyorum çoğu zaman. İngilizlerin de önemli problemlerinden birisi bu. Bir kelimeyi doğru yazabilmek. Yani konuşurlar ama şu kelimeyi yaz dediğinde çoğu yazamayabilir. Muhtemelen Amerikalılar da öyle. Ee, dışarıda İngilizce öğrenmiş olanlar, yabancılar bu yazma işini daha iyi yapıyorlar. Eğitim almış olanlar. Ama hayatın içinde İngilizce öğrenenler yazmayı bilmiyor, okumayı bilmiyor, sadece konuşmayı biliyorlar. İnsanlar dediğim gibi toleranslılar. Siz kendinizi anlatabildiğiniz sürece onlar da size karşılık veriyorlar. Benim de şakır şakır İngilizcem yok ama işimi görüyorum geldiğimden beri. Ee, okuma yazma pratik tarafım, teorik tarafım iyiydi, pratik tarafım zayıftı. Ama zaman içinde, hayatın içinde İngilizce pratikleriniz de e, gelişiyor. İnsanlarla anlaşabilir oluyorsunuz. İnsanlar da sizin eksik gedik taraflarınızı tamamlıyor. Neticede dil anlaşabilmek demek karşılıklı. Ee, yani taksicilikle birlikte İngilizcenin de e, daha pratik, daha çok pratik yaptığım için sokak İngilizcesinin, halk İngilizcesinin geliştiğini e, söyleyebilirim. Evet, e, taksicilikte yedi sekiz ayı geride bıraktık. Geçtiğimiz hafta gayet verimli, bereketli bir sezondu. Christmas dönemi, Aralık ayı, e, taksicilerin, kebapçıların, perakende satıcıların e, yoğun iş yaptıkları bir dönem. E, videodan sonra ben de e, müşteri almaya başlayacağım. Taksimi yıkattıktan, temizlettikten sonra. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.